Merhabalar. Bir pazartesi konferansımıza daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz her ay bir temamız var. Bu ayki temamız Ruhla Yolculuk Zamansızdır. Ben de bugün yenileyen zamansız geleceğimizden bahsediyor olacağım. Öncelikle gelecek kavramından başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki biz konferanslarımızda gelecek diye bahsederken aslında lineer zamandaki gelecekten bahsetmiyoruz. Lineer zamanda gündelik algımızın geleceğinde bir başlangıcımız ve bir sonumuz var. Ve dolayısıyla bir geçmişimiz var, şimdiki zamanımız var ve geleceğimiz var. Bizim burada bahsettiğimiz gelecek kavramı aslında algımızı değiştiren, yenileyen, açan ve bize en yakın olarak bunu yapan unsurlar, yaratıcı fikirler ve en önemlisi kalbimize doğan ve yaşayan fikirler olarak alıyoruz biz geleceği. Dolayısıyla kendimiz diye tanımladığımız ve sınırladığımız algıdan bizi daha gerçekliğimize yaklaştıran, bizi kendi gerçekliğimize yaklaştırırken de ayrılık fikrinden daha çok birlik fikrine ve yaratım fikrine yakınlaştıran bir gelecekten bahsediyoruz. Şimdi biz buraya köprüler kurmaya çalışırken gündelik zihnimizde hayatı tamamen bir başlangıcı ve sonu olan, sonsuz olmayan ve zamanlı bir yerden algılıyor. Ve düşüncelerimizin çoğu gündelik hayatta bu döngüler içerisinde yaratılıyor. Ve çoğunlukla yaratıcı fikirler ve kendi gerçekliğimizi çok içermiyor. Ama biz aslında içsel hedefimiz olarak tam da bu zamanlı mekanlı olan realitenin içerisinden zamansız olan ve ortak gerçekliğimizle bağ kurmaya çalışıyoruz. Bu noktada düşüncelerimizin dualetik halinin farkındalığı bizim için çok önemli. Çünkü kişiliğimiz Pozitif ya da negatif düşünce sistemi üzerinden çalışırken aslında bizi kişiliğin tek algısı içerisinde tutuyor. Bir örnek vermek gerekirse, mesela değerli olmak kavramına bakarsak eğer, bir tarafımız sen değerlisin derken bir tarafımız sen değersizsin diyor olabilir. Bunlar aslında madalyonun aynı yüzün, bir madalyonun iki farklı yüzü. Dolayısıyla bizi gene bu kişiliğe ve tek bir algıya kısıtlıyor. Dolayısıyla şimdiki zamandan geleceğe, bizi yenileyen geleceğe köprü kurmak istiyorsak bu düşünce sistemimizde bu dualitik halden bizi daha genişleten, kendi kısıtlı ben algımızdan özgürleştiren bir düşünceden bahsediyoruz aslında. <clears throat> Ve bu düşünce özle bağlantımızdan ve kalp manyetizmasıyla olan ilişkimizden doğan, aslında potansiyel olarak bizde olan ama bunun iradi bir çabasında olarak anca bağ kurabildiğimiz ve buradan beslenebildiğimiz bir kanal. Burası bizim tüm zamanlarımızdan birikmiş öz bilgiyi içeriyor ve bu öz bilgi aslında tüm birlik bilgisinin içinden gelen bir bilgi. Dolayısıyla bizim için biricik ve olduğu gibi aynı zamanda tüm birliğin içerisindeki yerimizi de bize gösteren bir bilgi oluyor. Dolayısıyla bizim bu aşamada, bu dünya zamanında bizi özgürleştiren fikirler sadece kişiliğimizin negatif düşüncelerini pozitif düşüncelere çevirerek bir sağlıklı olma ve bir iyileşme halinin aslında yüzeysel kaldığı ve bizi döngülerde tuttuğunun farkındalığıyla daha algımızı genişleten ve gerçekliğimizi hatırlatan düşünceler bizi aslında geleceğe bağlıyor. Bu noktada biraz psikosomatik durumdan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz negatif hisler yaşayabiliriz, bazı sorunlarımız olabilir. Bu sorunlara eğer bizi geleceğe taşımak için bir uyarıcı olarak bakarsak eğer, bu iki dualitik düşünce arasında gitgellerimizi fark ederek aslında daha yeni olan, özümüze dair olana bir kap olmak için alan açabiliriz. Çünkü aslında biz geleceğe hareket edemedikçe, onunla özsel bilgimizi kullanıp yeniye doğru adımlar atamadıkça ve aynı kişilik döngülerinin içerisinde kaldıkça aslında psikosomatik sıkıntılar yaşıyor olmamız çok muhtemel oluyor. Dolayısıyla kendimize bakarken ve hem hayatı okurken hem kendimizi de okurken aslında bizi geleceğe çekmek isteyen özün tesirlerini okumak açısından neler bizi geride tutuyor'yu fark edip nasıl adımlar atmaya ihtiyacımız olduğunu değerlendirmek açısından bize yol gösterici olabilir. Bu noktada biz bu işlerle uğraşırken aynı zamanda sevgi maddesinde de incelmeye çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki sevgi hem birbirimiz arasında bir madde alışverişi hem de tüm kozmosla aramızdaki madde alışverişini sağlıyor ve bu alışveriş kaba maddelerden ince maddeye doğru evriliyor. Ve bizim dünya okulunda işimiz bu maddeleri inceltip dönüştürmek. Nasıl o kişiliğimizin sıkışmış düşünce yapısından daha kendimize dair özgür fikir ve düşüncelere evrilmeye çalıştığımız gibi aynı zamanda da sevginin daha kaba hallerinden, yani ilişkiler arası daha böyle kıskançlık, rekabet gibi madde alışverişleri hallerinden sevginin daha incelmiş, vazifeye doğru evrilmiş, neden burada olduğumuzun sorularını soran, cevaplarını almaya gönüllü olan ve en önemlisi de onunla hareket edebilmek için irade kullandığımız bir zamandayız aslında. Bunları konuştuğumuz için hepimiz için mümkün. Bu noktada irade dedik, bizim buna gönüllü olmamız ve bu içsel iradeyi kendimizden çıkartıyor olmamız çok önemli. Çünkü günlük hayatımızda çoğunlukla kişiliğin iradesi içerisindeyiz ve zaten o gelecekten daha özsel olandan daha farklı bir tesir almak, daha ince tesirleri almak gibi bir niyeti yok. O bu hayatı geldiği gibi alarak yaşıyor. Fakat bizim bu noktada yapmaya çalıştığımız aslında özün çektiği geleceğe doğru giderken alıcı olmayan kişiliğimize dur deyip aslında daha farklı kalpsel bir alıcılık açmaya çalışıyoruz ki aslında özümüzden gelen tesirler burada kap bulabilsin ve bizi geleceğe doğru hareket ettirebilsin. Aslında doğal akışında bir yandan giden yer buyken bir yandan da kendi kendimize koyduğumuz engelleri gene kendi irademizi de kullanarak aşmaya çalışıyoruz.
Dolayısıyla biz buna kendimizi aradan çekmek diyoruz. Aslında gene kendi kendimize, kişiliğimizle koyduğumuz sınırlar ve engeli aradan kaldırarak zaten birliğin ve özün hareket etmek istediği geleceğe doğru bir ivme kazanmak için çabalıyoruz. Bu noktada dualitik düşünce dedik, özgürleşmek dedik, sevgi maddesi dedik, bunda incelmek dedik. Bunun vicdan mekanizmamızı kullanarak bizi soru cevaplarla geleceğe hareket ettirdiğini de belki hatırlamak gerekir. Çünkü biz bu anın içerisinde, şimdiki anda soruyu nereye sorarsak cevabı oradan alıyoruz. Ve bu noktada vicdana soruyor olmak, yani aslında içsel rehberliğimize, bize rağmen her zaman orada olan şimdiki andaki o içrek potansiyelimize sormak ve onun rehberliğiyle hareket etmek kıymetli oluyor. Bu noktada ayrıştırmak önemli. Yani zihinden gelenle bu rehberlikten gelenin farkının ne olduğunu, tesirinin farklılığını ayrıştırmayı ve neye güveneceğimize dair bir eminlik hali bizim için çok kıymetli. Çünkü en başta dediğim gibi zihin kendi yarattığı şeylere gene kendi çözümler buluyor. Fakat onun getirdiği çözümler gene o dualitik sarkaçın arasında kalıyor. Bizim ihtiyacımız olansa sorularımızın o içrek olana, rehberliğimize ve bizi gelecekle birlikte birliğe bağlayan yere sormak ve onun cevaplarıyla anda olabilme pratiği aslında. Bu noktada bizi işte bu küresel zaman diye bahsettiğimiz aslında özümüzün, birliğimizin bağlı olduğu yerle hareket etmek için şimdiki zamanı doğru kullanmak gerekiyor. Bunun için de anı kıymetlendirmek ve bunun memnuniyetinde olmak başlı başına aslında pratiğimiz oluyor. Çünkü biz ekstra bir çaba ya da bir irade, bir dikkat çıkarmazsak eğer, her kişiliğin her zaman aldığı gibi mekanik bir yerden hayatı ve verileri içeri almamız çok muhtemel oluyor. O zaman da o şekilde aldığımız sürece de bir gelecekten bahsetmek mümkün olmuyor. Dolayısıyla şimdiki anı Dikkati kullanarak ve belki şu anın içerisinde bizim için ne var sorusuyla, şu an bu zaman ve bu mekandaki tüm bu olasılıkları bir araya getiren bu anın içerisinde benim işim ne? Şu an sessizce bana belki söylenen ne? Gibi sorular sormak ana ve her zaman gündelik halimizle anı içimize almama pratiği yapmak bizi geleceğe çeken özümüzle daha uyumlu bir şekilde hareket edebilmemize vesile olacaktır. Çünkü dediğimiz gibi bir taraftan geleceğe çekilmek isterken bir yandan da aslında buna karşı kendimizden kendimize engeller çıkartıyoruz. Bunun için şimdiki zamanı doğru kullanmak ve olabildiği kadar bunu sürdürebilmek. Eğer bize bazı cevaplar geldiyse kendi gerçekliğimizin daha geniş algısına dair, birliğimize dair, bununla birlikte bunu sürdürmek ve bunu seçerek hareket etmeye devam etmek de çok önemli oluyor. Yoksa dediğimiz gibi bir taraftan o geleceğe doğru hareket edemediğimiz noktada psikosomatik sıkıntılar bize aslında artık burayla işin bitti, senin bunları bırak diye mesajlar veriyor oluyor. Benim galiba bu konferansta söylemek istediklerim böyle. Sorularınız varsa alabilirim. Yoksa toparlayabiliriz. Bir bakıyorum. Bir sorumuz var. Kalpsel alıcılığı açmanız mümkün mü? Günlük hayatın içinde nasıl kullanabiliriz? Aslında bu kalp manyetizması bizi özümüze bağlayan kanalımız. Fakat neden bunu efektif bir şekilde kullanamıyoruz? Çünkü çok fazla imajinasyonumuz var. Yani kalp kırıklıklarımız var, olmaya çalıştığımız hallerimiz var, olamama durumlarımız var, başarılarımız var, başarısızlıklarımız var. Tüm bu malzemeler bizim bu kalp manyetizmamızı an içerisinde kullanmamızın önündeki engel oluyor.
Bu noktada yapabileceğimiz en basit pratik, tüm o gelen zihinsel malzeme oluyor aslında onlar. Çünkü geçmişten geliyor ve şu anımıza bir şekilde bir perde getirmiş oluyor. Geçmişten gelen tüm bu düşünceler evet bir düşünce olarak bize gelebilir ama onu düşünmek ya da düşünmemeyi seçme iradesi koyabiliriz. Bu düşünceler gelmeyecek demek değil ama onlarla birlikte hareket etmeyi, onları beslemeyi seçip seçmeme iradesi bizi kalpsel olanı seçip seçmemeye bağlayan unsur olacaktır. Çünkü biz diğerini seçtiğimiz sürece, yani an içerisinde bunu aslında sevgi öğretmenini dedik ya, öğrenmeye çalışıyoruz, sevgi realitesinde incelmeye çalışıyoruz diye. Bize an içerisinde belki içsel sessizliğimizde olmayı, yaptığımız işte daha işimizi hatırlayarak ne ürettiğimizin farkında olarak yapmak, o an içerisinde kişiliğimiz olsa da bunu fark edip o an içerisindeki birliği hissetmeye kendimizi açmamız ve en önemlisi de tüm bu zihnimizden gelen normal saydığımız, bizi kısıtlayan algının zihinsel ve geçmişten gelen olduğunu ve bizim başka bir seçim şansı olduğunu o an içerisinde hatırlamamızla mümkün oluyor. Eğer biz zaten hali hazırda olduğumuz hali okey diye kabul ediyorsak farklı bir seçim yapmak o an için mümkün olmuyor. Dolayısıyla anda biz seçsek de seçmesek de bunun mümkün olduğunu ve bunun bir yandan da bize bağlı olduğunu hatırlamak gerekiyor. Başka sorumuz var mı diye bakıyorum. Bir soru daha var. Kendimizi kendimizin önünden nasıl çekebiliriz? Kendimizi kendimizin önünden nasıl çekebiliriz? Yani şu an bana gelen en temel şey zihnin yarattığı sorunları gene zihinle çözmeyi bırakarak. Çünkü zihin bunu yapıyor. Yani o başta bahsettiğimiz dualitik düşünce hali. Negatif bir düşüncemiz olabilir. Onu pozitife çevirmeye çalışırken çoğunlukla gene kişiliğin bir ucundan diğer ucuna salınıyor oluyoruz ve bu bizi aslında aynı yerde tutuyor.
Cevapların zihnimizden değil de daha özümüzden geleceğine güvenmek ve oraya soru sorarak oradan cevaplar bekliyor olmak ve hayatı zihinden değil oradan okuyarak devam etmek, kendimize rağmen okuyuşumuzu daha öze yakın, birliğe yakın bir hale yönlendirecektir diye düşünüyorum. Bir sorumuz daha var. Sessizliği dinlemek ve vicdan arasında nasıl bir ilişki vardır? Vicdanın sesi aslında sessizlikte duyulur diyeceğim ama bir yandan da aslında eğer yani vicdan azabı, bazen her şey süper gibi gözükür ama içsel olarak bir rahatsızlık vardır. İşte o aslında bizim vicdansal olarak hissettiğimiz ve belki bizi geleceğe taşımak, başka türlü düşün, başka türlü hisset, başka türlü hareket et mesajlarıdır. Ama biz onları eğer kendi sessizliğimizde duymayı seçmezsek onlar zaten bizim için daha psikosomatik sıkıntılara dönüştüğü haller olabilir. Dolayısıyla içsel sessizliğimizi duymak o noktada bizi nereye doğru hareket ettirmek istiyorsa o birlikten gelen ses onunla birlikte olabilmeye alan açar. Ama biz onunla o sessizliği duymaya alan açmazsak kendimize, kendini duyurmak için daha farklı haller alabilir diye düşünüyorum. Bir sorumuz daha var. Şimdiki zamanda tam şuurlu olmak ne demektir? Bu halin anda önemli önemsiz ayrımında rolü nedir? Anda önemli önemsizi ayırmada rolü çok. Çünkü bu sadeleşememek, yani bu zihnimizin dualektik düşünce sistemi içerisinde bir sürü kişiliğimizin getirdiği malzemeyi önemli kılıyoruz. Ve bu da önemsiz şeylerin önemli olduğu gibi bir illüzyona bizi düşürüyor ve aslında gerçekten tam şimdi de burada da işimizin ne olduğunu, ne üretmek için burada olduğumuzu, birliğin içerisindeki biricikliğimizin yerini ne hiçbir yer kalmıyor. Ama biz şimdiki zamanda tam şuurlu olmayı seçebilirsek, bu tabii ki bir anda olacak bir şey değil. Yani bu tamamen hayatımızı bir şekilde buna vermek, bu çalışmayı çabasında hareket etmeyi getiriyor. O zaman Daha düşüncelerimizde de sadeleştiğimiz, anın içerisinde gerçekten neyin daha önemli olduğunu, bu andaki işimizin ne olduğunu yavaş yavaş sezmeye başlayabiliriz. O zaman da işte gelecek iyice şimdiki ana doğru gelmiş olur ve buradan bu an içerisinde bizi yeniliyor olur. Dolayısıyla galiba başka soru yok. Toparlarken yenilenmeyle bitirmek isterim. Bizi geleceğimiz, özümüzün bilgisi, birliğimizin algılayışı, daha geniş kendimize dair, hayata dair daha özgür, geniş fikirler yeniler ama bunları entelektüel olarak bilmek değil, bunlara alıcı olmak ve onlarla birlikte hareket etme iradesini göstermekse o geleceğin sadece imajinatif bir hayal olması değil, aslında şimdiki anda yaşayan bir gerçeklik olmasını da mümkün kılar. Herkese bu anı paylaştığınız için, canlandırdığınız için, geleceği belki birazcık daha yakına çekmek için fırsat yarattığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese.